Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde bulunan ve Yeşil Su olarak bilinen Dicle Barajı'nın altında kalan antik kent görüntülendi. Eğil ilçesinde yeşil suyun altındaki gizemli dünya yolculuğu dalgıçlar tarafından gerçekleşti. Mağara evleri, hamam, kral mezarlarının yanı sıra çok sayıda insan eliyle kazılmış mağaraların bulunduğu Dicle Barajı altındaki Asurlara ait olan batık kent görüntülendi. Bu mağaralardan en dikkate değer olanı halk arasında mağara şakoy olarak bilinen ve vadide bahsedilen bu mağaraların tamamına yakını su altında bulunuyor. Diyarbakır'da Dicle Su Sporları Kulübü Derneği'nden soğuk ve yeşil suların altındaki Arkeoloji Müzesi'ne dalış yapan dalgıç eğitmenler yer altındaki zenginliği görüntüleyip fotoğrafladı.